Arkadaşlar merhaba. Videoyu ilk kez bu kadar enerjisiz başlatıyor olabilirim. Çünkü bir tık hastayım sanırım. Bir tık modum da düşük. Ki benim hasta olunca otomatikman modum da düşüyor. Yani şimdi modum düştüğü için mi hastayım? Hasta olduğum için modum düşük, yoksa bunlar ayrı ayrı mı bilmiyorum. Her neyse ama videoyu başlatmak istedim. Çünkü anlatacağım şimdi. <laughs>
Görünüyor ama.
Hayır, görünmüyorsun.
Çıkarım ben.
Yani dışarı çıkıyoruz annemle. Geldik sıfıra. Birazdan anlatacağım. Niye dışarı çıkıyorum? Annemin zoruyla. Yani şöyle, biz zaten akşam dışarı çıkacaktık. Onu da anlatacağım. Şu an böyle heyecan yaratacak çok bir halim yok. Sonra söylerim dedim ama hayır, şimdi söyleyeceğim. Akşam konser var. Kimin konser olduğunu sonra söyleyeyim. O yüzden çıkacaktık ama dedi annem yine sabahtan da çıkalım. Zaten çok durmayız diye düşünüyorum. Annem yine çok durmamızı gerektirecek şeyler önerdi. Bakınız lavlet, yani alışveriş gibi ama alışveriş havamda değilim. Tekrar bir de onları dene, çıkar uğraşamam ve oralar o kadar tozlu oluyor ki yani çok daha mikropsal hani. <laughs> Söyle söyle konuş. Ama ondan önce başka güzel bir fikir sundu. Hasta olmama rağmen beni heyecanlandıracak. Bowling. Çünkü ben bowling'i çok seviyorum. Yani çok seviyorum, bilmiyorum. Çok da becerikli değilim. <laughs> Ama çok hoşuma gidiyor oynamak. Uzun süredir de oynayamıyordum ne yazık ki. Dedim tamam gidelim. Sonra dedim işte o lavet de dedi. Dedim olmaz. Batıpark'a falan gidelim dedim. Orada bir de sevdiğim bir mekan var. Belki öyle yaparız. Şu anlık öyle duruyor en azından. Ama böyle bir saçmalık var. Şimdi biz buradan direkt minibüse gidip oraya gidebiliyoruz. Oradan da direkt buraya gelebiliyoruz. Ama bu sefer eczaneye uğrayamıyoruz. <laughs> Eczaneye uğramamız için birazcık yürümemiz lazım. Yokuş aşağı yürüyeceğiz şimdi. İlaç var evde de. Boğaz spreyiyle pastil alacağım. Bir de bu suda eritilen vitaminler var ya. Onlardan da azaldı sanırım evde. Ondan alacağım. Ya ne olur ne olmaz. Bilmiyorum, herkes hasta oluyor sürekli zaten. Ki ben hiç hasta olacak bir şey yapmadım inanın. Anlamadım nasıl oldum. Öyle yani. Videoyu bir başlatayım istedim. Günün devamında çekerim muhtemelen bir şeyler. Özellikle akşam hazırlıkta ya da konserde bir şeyler kesin çekerim. Aynı videoda olurlar mı emin değilim. Bakalım. Görüşürüz şimdilik. Bu arada yolumun manzarasını göstermek istiyorum. Bu yokuşu ben asla çıkamasam da inmesi keyifli oluyor deniz manzarasıyla birlikte. Öyle. Arkadaşlar bu benim peynirim. Çok seviyorum onu ve ne zamandır görmüyordum. Yok muydu bilmiyorum. Çok da denk gelemiyordum. Peynir, peynir. Seslenince hep geliyor. Şimdi kaçtı ama normalde geliyor. Biraz önce zaten seslendiğim için geldi. Oradaydı. Peynir, gel canım. Gel. Allah kurban olurum sana. Seveceğim.
Arkadaşlar çok üzülerek söylemeliyim ki bir pastil, bir boğaz spreyi, bir de böyle vitamin aldım suda eritilen. Evet, bir tık daha kalitelilerinden aldım. Çünkü işe yarasın ve ne bileyim hasta olmayayım istiyorum yani ama tahmin edin kaç lira tuttu? 687 mi ne? Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Yani ya da ne bileyim bir şekilde takviyeyi hasta olmadan önce yapın. İnanamıyorum ya. Gerçekten. Ağzımda pastil var bu arada, özür dilerim ama attım direkt boğazım acıyor diye. Ama sinir oldum bir tık. Neyse tamam. Daha bir şey demeyeceğim. Birazdan minibüse binip gidiyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar geldik, başlıyoruz şimdi. Hadi bakalım. Ben iddialıyım, kazanırım diyorum. Sen?
Ben de.
<laughs> Hadi bak. Hiç atamadım. Çok kötü başladık. Bakalım annem atıyor. Çizgiye basma. Çizgiye bastın ama ya. Sayılmaz.
<laughs> Tamam, bilmiyordum ki.
Hayır.
Boz hayır yaptı.
Saymadı ama.
Hayır, hayır.
Saymadı. Aşkım orası saymadı. Oraya bakacağız.
Öyle mi? Saydı mı?
Vallahi saymadı. Bir daha atacaksın. Hadi. <laughs> Normalde iyi atmıştı ama çizgiye bastı. Şöyle. Ağırla atacağım bakalım.
Bu taraf. Olacak. Olacak.
Hadi bakalım. <laughs> Güncel skor rezalet arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıncı roundda olduğumuzu söylemek istemiyorum. Ama şu an skor bu şekilde. Aa, annem 21 yaptı, güzel. <laughs> Çok kötü oynuyoruz bu arada. Arkadaşlar bowling'den çıktık. Tabii ki de ben kazandım. Bunu biliyordum ama <laughs> skorların bu kadar kötü olmasını ummuyordum ve <laughs> üzüldüm birazcık. Şöyle bir saçmalık var. Sanki ilk kez geliyorum ya, topumu bilmiyorum. Benim topum cidden 11. <laughs> Hani 11 zaten yani benim sayım. Ama başka topları deneyince olmadı bir şekilde. Ve ben 11 ile atmaya belki de oyunun yarısından sonra başladım ve anca o zaman iyi atabildim. Tabii ki de bu bir bahane mi bilmiyorum. <laughs> Ama doğru top seçiminin öneminin olduğunu düşünüyorum. Ki orada böyle kurs kağıdı vardı. Hani kursa neler dahil gibisinden. Doğru top seçimi orada yer alıyordu. Gerçekten önemli <laughs> bence. Ağırlıkları, tutuşları vesaire sonuç olarak da. Neyse. O yüzden bir tık üzüldüm. <laughs> Ama annemi yenmek <laughs> keyifliydi. Şaka maka yok, keyif aldık değil mi?
Tamam. Hatta annem son el artık yoruldu.
Geç.
Kendi yerine bana attırdı. 7 skor verdim son elde ona da. <laughs> Ama yine de ben kazandım. Öyle arkadaşlar. Parkın oralardayız. Biraz gösteririm buraları. Bir tık dolanırız ederiz burada. Yemek yeriz. Bakalım, görüşürüz şimdilik. Bowling salonu şurasıydı bu arada. Göstermedim dıştan ama burası sanırım Türkiye'nin en büyük müydü? Sanırım öyle ya. Ya Karadeniz'in ya Türkiye'nin en büyük bowling salonu falan. Gerçekten de çok büyük ve güzel bir yer. Ben burada vakit geçirmekten çok keyif alıyorum. Keşke içeriği bir tık gösterseymişim. İşte karaoke var. Viral ne lan? <laughs> Sanal gerçeklik var. Bilardo var. Basket falan. O tarz bir şeyler daha var. Masa tenisi var.
Masa tenisi.
<laughs> Hatırladı annem. Güzel ki yani keyifli vakit geçirmek için ideal bir yer bence. Yakınlarında zaten Batıpark. Bayağı burada insanlar piknik yapıyor. Eğleniyor. Birkaç tane yemek yeri var. Halı saha var. Başka ne vardı? <laughs> Aslanlar var. Kocaman. Bu aslanlarla ilgili de anılarım var.
Ha.
<laughs> Allah'ım yarabbim. O aslanlar yapıldıktan sonra daha herhalde içi kimseye açılmadan önce biz girmiştik. Komşunun vesilesiyle girmiştik diye hatırlıyorum. Şöyle göstereyim. Deniz gözüktü nihayet. Çok güzel deniz. Arkadaşlar yemek yedik. Bayağı da doyduk ve fazla yedik bence ama her neyse. Sevdiğim bir yer orası. Biraz önce gösterdiğim aslan heykelleriyle Amazon köyüydü. Amazon köyünün içine girmedim ama giriş var. Ücreti de varmış. Ne kadar? Göremiyorum şu an. Muhtemelen bayağı uygun ama. Tek rakam yazıyor gibi sanki. Şimdi sahil kısmına geçiyoruz. Burası ne kadar şu an İzmir gibi gözüktü bana. <laughs> Neden bilmiyorum. Neyse. Orayı da göstereyim. Çok İzmir vibe aldım şu an. Allah Allah. Evet arkadaşlar biraz vakit geçirdik. Sahilde de oturduk falan. Şimdi gidiyoruz, minibüs bekleyeceğiz. Zaten konsere de bir 4 saat falan kaldı. <laughs> Eve git hazırlan tekrar çık gibi olacak ama olsun, bugün de böyle. Görüşürüz şimdi, eve geldik. Saat 6 oldu. <laughs> Allah'ım. Neyse, iyi ki daha çok oturmamışız. Anne oturuyorduk yani. Otobüs bir tık dolandı.
Kalkalım dedim ben.
Ben dedim önce.
Önce ben kızım.
Bakalım hazırlanacağız. Arkadaşlar merhaba. Şimdi konser için hazırlanıyorum. Makyaj yapacağım. Bu sefer baz kullanıyorum. Bakalım. İlk kez kullanacağım. Umarım memnun kalırım. Bir kullanım önerisi olduğunu düşünmüyorum ama ekstradan. Okey. Oh, pembe. Neden? Benim cildim zaten pembe. Arkadaşlar, bu ışıltılı. Evet, konser makyajı ama normalde de ışıltılıysa bir problem var demektir. Şu an parlıyorum. Görmüyorsunuz mu? Ama parlıyorum şu an. Çok abartmadan süreceğim o zaman. Bugün bir de fondöten geçeceğim. O yüzden aslında baz olsun istedim ama <laughs> bir tane çocuk vardı yine parlıyorum diyen. Onun gibiyim şu anda. Aa, acaba şu an flash açtım diye mi böyle gözüküyorum? Anlamadım. Anlamadım şu an, hiçbir şey anlamadım. Yeter. Zaten bir tık acelem var. Biraz gelince dinlendim çünkü. Kaşlarımı düzelteyim. Bu arada hiç kıyafetimi falan gösteremedim ama göstereceğim sonra. Kaşları düzeltelim. Ya ışık çok kötü ya. Farkındayım. Özür dilerim ama. Bir de Snapchat'tan flash'ı çekmeyi deneyeceğim. Açtım. Sonunda açtım. Şu sarı değil mi? Ben mi yanlış görüyorum? Bak şimdi ışıkta da farklı gözüküyor ya. Allah'ım şu mu sarı? Hangisi sarı bunların? Şu daha sarı herhalde. Şurada bir tane sarı var. Onu şöyle bir başlangıca sürelim bakalım. Hiçbir şey belli olmadı. Yok, biraz oldu. Çok pigmentli değilmiş ya da şu an ışıktan dolayı çok fark edemiyorum. Ama abart abla bugün. Yanına bu. Şuradaki renkten biraz geçeceğim. Yeşilin yanındaki kahve gibi olan. Evet, güzel. Son olarak çok mu koyu kalacak bilmiyorum. Şu. Of, evet. Neyse ben halledeceğim onu.
Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım. Arkadaşlar son düzeltmeleri yaptım. Ve bence güzel oldu. Daha detaylı göstereceğim. Şu an çok belli olmuyor zaten. Maskara. Hadi bakalım. Bence güzel oldu bu arada. Yani güzel. Işıkta falan da baktım bir tık daha iyi duruyor. Umarım ben yanlış görmüyorumdur. Güneş de ötüyor içeriden. Arkadaşlar bulaştırmadan sürmenin bir yolunu henüz bulamadım. Ama gerçekten güzel maskara günündeyim şu an. Şükürler olsun. Maskara da eklendi. Ve şimdi şöyle bir problemimiz var. Elimde şöyle bir şey var. Denemeli miyim? Deneyeceğim. Kötü olursa sileceğim. Bakalım. Bunu da Carpe'den mi F'den mi? F Butik'ten muhtemelen. İndirimden almıştım. Bayağı uygundu. Başka rengi kalmadı diye <laughs> mecbur sarı almıştım. Açamıyorum şu an ama. Yaptığınız paketi gerçekten sinir oldum. Çok sinir oldum. Açmaz olaymışım. Ben mi açamadım ya? Ben mi salağım? Ya bir de yani şey kokusu. Bu ne kokusu biliyor musunuz? Erkek losyonu kokusu falan yani. İğrenç ya. Çok sinir oldum şu anda. Boksarız. Islak mendille sildiğim yetmedi, gittim elimi yıkadım. Yüzümdekileri zar zor söktüm attım. İğrenç. Yani bilmiyorum, belki başka bir makyajda kullanılabilirim ama asla bu makyajı bununla rezil edemem. Zaten çok sinirimi bozdu. Keşke hiç açmasaymışım. Allah'tan 5-10 lira para vermiştim. Neyse, devam ediyoruz. Şöyle bir fırçayla fondöten geçeceğim şimdi. Bakalım, çok abartmak istemiyorum zaten.
Yani o salak şey dışında iyi gidiyorduk. Neyse. Hala iyi bence. Makyaj gerçekten güzel olacak gibi. Yani zaten bitti bile de. Biraz daha kaşlarımı mı düzeltsem tam olmamış gibi. Bak. Defol git sim ya. Yüzüm zaten simli şu anda. Makyaj bazı da simliymiş. Allah Allah. Anlamadım ki yani hiçbir şey. Hı hı. <laughs> Ben kontür yapacağım. Yapmaya çalışacağım. Uzun zamandır kontür yapmıyorum. Canım istedi şu anda. Bunların hangisi ışıltısız? Şu. Ve bence bu fırça tam olarak kontür fırçası. Ben öyle uygun gördüm. Bunu göstermek istemiyorum. Yapacağım ama. Biraz da bronzer tarzı yanağıma geçiyorum. Arkadaşlar çok az pudra da geçtim ve bence bitti. Geriye sadece ruj kaldı. Şu ikisini karıştırmayı düşünüyorum. Bakacağım şimdi. Vazgeçtim. Bir tık daha iddialı olup bu ikisini karıştıracağım. Bu çok koyu çünkü. Çok riskli bir yola girdik sanki. Ama yol nasıl güzel. Abla bitti. Rujları karıştırmak inanılmaz iyi bir fikirdi. Çok hoşuma giden bir renk elde ettim. Ve bence uyumlu. Ve bence gerçekten güzel oldu. Fit check. Deri ceket aldım. Bilmiyorum ne derece gerekli ama gerekli olabilir, esebilir diye aldım. Gidiyoruz. Arkadaşlar minibüslerden indik. İki minibüsten gelebildik. Birazcık yürüyoruz. Konserde 16 dakika falan kaldı. Yetişiriz. Çok sıra yoksa içeri girebiliriz hemen diye ümit ediyorum. Bakalım.
Belki de içtiğim sigaranın dumanı.
Yıldızların altında.
Mavi nurdan bir ırmak. Umut, umut şimdi hiç görmeyen birine gökkuşağını anlatmak kadar zor ve
Geldik. <laughs> Sonunda. Nasıldı? <laughs> Annem bayıldı zaten.
Mükemmel.
Ben de tabii beğendim. Görüşürüz.
Seslerden biri.